Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Bugün sizlere 15 altın sözden bahsetmek istiyorum. Onları paylaşmak istiyorum. Özellikle simyacı Paulo Coelho'nun sözlerinden. Paulo Coelho diyor ki, elveda diyecek kadar cesursan, hayat seni yeni bir merhaba ile ödüllendirir. Evet dostlarım benim, şu anda mutsuzuz. Birileri bizi mutsuz eder ama ben onlardan vazgeçemem diyorsanız bilin ki elveda diyemiyorsunuz. Hayatınız bu şekilde gidecek. Ama elveda diyecek kadar cesaretiniz varsa hayatınızda oluşacak boşluk yeni merhabalara gebe olacak demektir. Çünkü evren boşluk sevmez dostlarım benim. Ve yenisiyle orayı mutlaka doldurur. Hatalı da olabilir. Yine beğenmeyeceğiniz birileri de olabilir. Ama bir kere elveda demeyi öğrendikten sonra eğer hataysa ona da elveda diyebilirsiniz. Evet, Paulo Coelho'nun söylediği muhteşem sözlerden bir tanesi de hiç yenilmemiş insanlar vardır. Ama bilin ki onlar hiç mücadele etmediler. Hiç savaşmadılar. Eğer siz mücadelelerden dolayı acılar içindeyseniz mutlaka yenilmişsinizdir, düşmüşsünüzdür bir yerlerde. Ama gerçekten ayağa kalkmayı bilen insanlar sonunda başarırlar. Evet dostlarım benim, yine muhteşem bir söz Paulo Coelho'dan. Diyor ki, en iyisini sonraya saklamayın. Yarının ne getireceğini bilemezsiniz. Evet. Ne demek istediği Paulo Coelho? Şu anda elimde muhteşem şeyler var ama ben onları yarına saklayayım. Gelecekte kullanırım.
Yarının bize ne getireceğini nereden biliriz dostlarım benim? Madem elinde güzel bir şeyler var, en iyisi elinde, niye kullanmıyorsun? Bundan daha güzel bir zaman mı var onu kullanman için? 5 dakika sonra kime ne olacağı belli olmayan bir dünyada yaşıyoruz. Ve sen her zaman en iyisine layıksın. Lütfen saklamayın. En iyisini sonraya saklamayın. Hemen kullanmaya başlayın dostlarım benim. Paulo Coelho'dan başka muhteşem bir söz. Başkalarını memnun etmek için yaşarsan herkes seni sever. Kendin hariç. Biz herkesi mutlu etmeye çalışırsak buna gücümüz yetmez. Herkesin farklı farklı bakış açıları var. Kimisi ondan memnun olur, kimisi bundan. Ama ben herkesi memnun etmeye çalışırsam aslında kime hayır demiş olurum? Kendime. Ama hayatımdaki en önemli kişi kimdir? Kendimim. Niye ben kendime hayır diyorum? Niye hep başkalarını memnun etmeye çalışıyorum? Ve sen ne kadar yaparsan yap, yine memnun olmayacaklar dostlarım benim. Bu yüzden önce kendiniz. Uçaklarda söyledikleri gibi uçak zora düştüğü zaman oksijen maskesini önce kendinize takın. Sonra başkalarına yardım edebilirsiniz. Kendinizi güvene alın. Gücünüz yerinde olsun. Ondan sonra başkalarına yardım edebilirsiniz. Başkalarının ne düşündüğünü önemsemeyin. Çünkü onların düşündüğü onların kendi düşünceleridir. Ve siz onların düşüncelerini önemserseniz onlar ve onların düşünceleri sizi rahatsız ederse hiç değiştirmeye de uğraşmayın. Çünkü her halükarda onlar yine aynı şeyleri düşünecekler.
Bunun için kendinizi paralamayın. Senin gibi düşünmedi diye kendini zorlama. Onu ikna etmeye çalışma. Hadi bir, hadi iki, 100 kere deneme. Bırak. Onlar dünyaya böyle bakarlar. Sen dünyaya daha farklı bakarsın. Değiştiremezsin. Aynı kitabı şimdi ben 15 kişiye versem aynı yazardan çıkmış, aynı, aynı kelimeler ve 15 gün sonra çağırsam bana bu kitabı anlatın desem herkes bana bu kitabı farklı anlatmayacak mı? Anlatacak dostlarım. Herkes ne anladıysa kendi bakış açısına göre onu anlatacak bana. Bunun için başkalarının ne düşündüğü önemli değil dostlarım benim. Yine Paulo Coelho'dan muhteşem bir söz. Diyor ki, zamanını satabilirsin ama o zamanı hiçbir zaman geri alamazsın. Ve aslında biz işlerken de başkalarına, çalışırken de, birileri için uğraşırken de zamanımızı harcarız. Ve bizim için en önemli şey o hiçbir zaman geri alamayacağımız zamanımızdır. Zamanınızı neye harcadığınıza dikkat edin dostlarım benim. Sizi mutsuz eden şeyler için sakın bu güzelim zamanınızı boşuna harcamayın. Çünkü bu zamanı geri alamazsınız. Bizi seven insanlar vardır. Kimse bizi sevmez demeyin. Evet, bizi gerçekten seven insanlar vardır. Sadece nasıl göstereceklerini bilmiyorlar. Bu yüzden kimseyi de kınamayın. Zorlamayın da. Bırakın herkes sizi bildiği gibi sevsin. Üzülmeyin de. Onlar beni sevmez diye üzülmeyin de. Sevgi siz olun. Ve sevginizi karşı tarafa hissettirin. Gösterin bu sevgiyi. Ki onlar da bu sevgiyi aldıkları zaman o sevgiyi size gösterebilsinler. Paulo Coelho diyor ki, hayatın sırrı 7 kere düşmüş olduğun halde 8. kere de ayağa kalkmaktır. Düşebiliriz, hatalar yapabiliriz, ayağımız bir yerlere takılabilir. Ama olduğumuz yerde kalırsak kimse bizi gelip kaldırmaz.
sen kalkacaksın. Ve her düştükten sonra kalktığın zaman o tecrübeyi de yanına alacaksın. Yolda yürürken heybende bir tecrübe daha var. Hata yaptım diye üzülme, düştüm diye üzülme. Her kalktığında daha güçlü kalkabilirsin. Bir hayali gerçekleştirmeyi imkansız kılan tek bir şey vardır dostlarım benim. Başarısızlık korkusu. Eğer sen bir hedefe baktığın zaman ben bunu başaramam dersen, zor dersen artık o şeyi deneme. Çünkü içine o başarısızlık korkusunu koydun. Bir şey yapacaksan içindeki başarısızlık korkusunu öncelikle dışarı atmalısın. Ondan kurtulmalısın. Çünkü o önündeki en büyük engeldir. Hayatın insanın iradesini test etmek için pek çok yolu vardır. Bazen uğraşırsın, uğraşırsın, hiçbir şey olmaz. Ya da her şey bir anda olur, aniden olur. İşte sen bazen sabırlı olacaksın, bazen uyanık olacaksın. Yaşamı farkında yaşayacaksın. Dostlarım benim. Paulo Coelho diyor ki, bir gün kalkacaksınız ve hayal ettiğiniz şeyleri yapmaya vakit kalmamış olacak. Şimdi tam zamanı. Harekete geçin. Eğer bir şey istiyorsanız ertelemeyin. Ertelediğiniz her şeyi kendinizden uzaklaştırırsınız. Ne yapmak istiyorsun? Hadi ayağa kalk. Hareket et. Ona doğru atacağın bir adım yolu bir adım daha kısaltmış olur.
Yalnızca güneşli günlerde yürürseniz hedefinize asla varamazsınız. Yağmur da yağsa, fırtına da olsa, güneş de olsa. Hedefiniz önünüzdeyse şartlar ne olursa olsun adım atmalısınız. Harekete geçmelisiniz. Dostlarım benim. Çünkü tekne limanda güvendedir. Ama teknenin amacı bu değildir. Tekne denize açılmalı. Yeni limanlara yelken açmalı. Tekne limanda pineklesin diye yapılmaz dostlarım benim. Yüzsün, yeni limanlara varsın diye yapılır. Siz güvenli alanınızda durur, limanda beklerseniz hiçbir hedefinize varamazsınız. Sürekli affet diyoruz. Affet ama asla unutma. Yoksa tekrardan yaralanabilirsin. Affetmek yükünü azaltır, bakış açını değiştirir. Unutmak ise aldığın dersi kaybettirir. Unut ve aynı hataya yeniden düşebilirsin. Bu yüzden affedin ama sakın unutmayın. Eğer şu anda bütün mutsuzluklar benim üstüme geliyor diyorsanız yine Paulo Coelho'nun söylediği bu lafa kulak asın. Ok ancak geri çekilerek atılır. Hayat seni şimdi zorluklarla geri çekiyorsa seni daha büyük bir hedefe fırlatacağı içindir. Nişan almaya devam et.
Her şey karanlık gibi görünebilir. Her şey üstümüze gelmiş olabilir. Ama gecenin en karanlık yeri ne zamandır dostlarım benim? Tan vakti değil mi? Tam gün ışığı çıkmadan önceki an. Eğer hayatın karanlıklar içerisinde zifiri bir karanlığın içindeyse şu anda bil ki yakında ışık görülecektir. Gün ağaracaktır. Sakın pes etme. Evet dostlarım benim. Bu sözleri yaşam felsefeniz haline getirirseniz siz yaşamdan keyif almaya başlayacak özgür bir birey olacaksınız. Yaşama yeniden merhaba diyebilmek için ilk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız. Kanalıma abone oldunuz. Muhteşem yorumlar yazdınız. Videolarımı paylaştınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.